Merhaba, ben Esra. Niye her şeyin güzelini seviyorsunuz?
Cennet vasfıdır bu zaten. Yani her şeyin güzelini sevmeyeni Allah zaten cennete götürmez. Cennet insanların özelliğidir. Yani cennet içgüdüsüdür o. İnsanın en güzeli, müziğin en güzeli, yiyeceğin en güzeli, meyvanın en güzeli, bitkinin en güzeli, çiçeğin en güzeli, evlerin en güzeli, halının, eşyanın, her şeyin en güzeli. O ruhumuza Allah içgüdü olarak vermiştir. Cennet özleminden kaynaklanır. Cennette bu tam doyuruluyor. Cennetteki doyurmanın yalnız çapı çok yüksek. Şimdi insanlar cennetin güzelliğini anlatırken ve dinlerken bir noktada duracağını zannediyor. Halbuki mesela cennet elmasını koparttığında yiyorsun. Cennet elmasının içi istediğin an sana eve dönüşür. Orada mesela yüzlerce koku oluşabilir. Yani cennetin elmanın içine girebilirsin istediğinde. Yani cennetin elmanın içine girersin, onun içinde yaşarsın. Yüzlerce koku oluşabilir istediğinde. Ve yüzlerce tat oluşur. Oradan başka alemlere geçersin. Yani cennet elması deyince insanlar çok sıradan bir şey zannediyor. Binlerce kademe meydana gelecek gibi yaratılıyor cennet nimetleri.
Maşallah.
Yani mesela cennetin kumu, kum bildiğin kum. O bir anda elmasa dönüşür. O elmas bir anda eve dönüşür. O evin içinde bir anda insanlar oluşur. Yani sınırlı değil, yani durmuyor.
İnşallah.
Yani sade sıradan hiçbir şey yoktur cennette. Mesela burada tuzluk vardır. Ömrün boyunca tuzluk olarak kalır.
Evet.
Başka hiçbir şey olmaz o. En fazla içine belki küçük tuzunu döküp içine çiçek ekebilirsin. Ama yine aynı şekilde de. Cennette öyle değil. Cennette ufacık bir şey bile bir anda kainat şekline gelebilir. Sen istersen. Küçülür, büyür, şekil alır. Kokulur, tadı olur. Mesela bin bir çeşit tadı olabilir.
İnşallah.
Allah'ın aklının büyüklüğünü gösterdiği bir yerdir cennet.
İnşallah.
Öyle sınırlı bir şey değildir. Mesela cennet ırmağı diyor. Mesela bir avuç suyu alırsın. O suyu kabın içine dökersin. O kabın içinde bir anda ağaç da oluşabilir. Ağaçta meyveler çıkar. O ağacın üstünde yaşamaya başlarsın. Yani hiçbir şeyde sınır yok cennette.